Herkese yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte Korendy'den yaptığım alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoyu hemen geçelim. İlk defa Korendy'den alışveriş yaptım. Normalde tester alabiliyorduk diye biliyorum ben beş tane. Ama yeni bir sistem yani yüz liralık ve elli liralık alışverişe sadece bir tane tester seçebiliyorduk. İlk ürünümüz Cushion fondötenini aldım. Bu bayağı indirimli ve güzel bir fiyatı vardı. Aynı zamanda marka cruelty free bir marka. Ekru rengini aldım. İçinden iki tane cushion süngeri çıkıyor. Süngerin birisi siyah, birisi ise beyaz. Cidden ürünün ambalajı, tasarım olsun çok güzel. Ben çok beğendim. İnşallah içindeki ürün de çok güzeldir. Denediğimde bilgilendirmek istiyorum. Bir kağıt maske. Ben kağıt maskede dibinde kalan solüsyonu bir kaba boşaltıp kullanıyorum. İçindeki ürün miktarı da yirmi sekiz milim. Yani siz bir kaba boşalttığınızda bu ürünün solüsyonunu yirmi sekiz milimlik bir ürün almış gibi olabiliyorsunuz. Sonra içine de böyle son kullanma tarihi için stickerlar koymuşlar. Bence çok tatlı ve ince bir düşünce. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Bay bay.